Yavaş yavaş İkra, yavaş. Tamam, o kadar yeter. Kardeşi mi sallıyorsun? Yeter yeter, ağlar o, ağlar bebek o. Yeter. Çuçu. Yeter. Yeter baba, bırak baba sallar. Bak korkacak korkacak, dur. Dur diyorum, korkar, dur. Çuçu. Çuçu çallarını çuçu. Sapkanı da kapatalım. Çuçu sallan. İkra, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz siz? Düzgün merdivenden çıkın. Düzgün merdivenden çıkın. Bırakın çocuk kaysın bir çıkın. İkra, merdivenden çık, oradan çıkılmaz. Oradan çıkmayın. Çuçu. Minik, ne yapıyorsun? Şşt, bak burada, baba burada.